Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mert. Bugün sizlerle birlikte Zula oynuyoruz arkadaşlar. Zula'da bugün herkes tek nişancıya girdim. Şeye takla oynayacağız bugün. Anam. Bıçak yedik, bu ne? Bu nasıl iş ya? Videoda rezil olmak istemiyorum. Aa, tek yemedim. Arkadaşlar siz de şahitsiniz, tek yemedim. Buna ben bunu avukatıma götüreceğim. Neredesin? Gel buraya. İşte bu. Aa dur. Şeytanı alayım. Bu adamınki daha kötü arkadaşlar. Daha ne ara kırk iki saniye oldu ya. Oh. Adamların silahları çok güzel. Bende o silahlar yok. Ben niye çok kötü oynuyorum ya? Hmm, hmm. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız çok mutlu olurum. Yani bildirimleri açarsanız ben video attığımda zaten direkt haberdar olursunuz. Arkadaşlar bu arada bir özür dilemek istiyorum. Çünkü kaç gündür video atmıyorum. Anne interneti kapat! Anam. Aa, adam sıkar. Sıkarla sıktı ya lan. Taradı etrafı. Şu arkadan arkadan geliyorum, onu bile vuramıyorum ya. Ben nasıl bir acemiyim ya. Adamlar da benim nereden geldiğimi nasıl hissediyor ya? Adamın arkasından geliyorum, arkasına bakıyor ses. Ses kasmalar, ses kasmadan da yapıyorlar. Oha. üç öldürmem var, on kere ölmem var.
Katil avcısı.
Allah'ım şu adamın Fenerbahçe desen, des, Fenerbahçe desenli Kar doksan sekizini bir alsaydım, bir sıksaydım bari ya. Oo, bunun da kuantum varmış arkadaşlar. Bakalım. Of ya. Hiçbir şey yapamıyorum. Çok kötü oynuyorum. Baksanıza arkadaşlar, şunu bile vuramıyorum ya, düşünün. Şunu vuramayan ne kadar acemidir. Bir düşünün yani.
Adamların bütün silahları ya artı beş ya da artı altı bunun. Benimki artı sıfır. Oh, you. Bakar mısınız arkadaşlar? Allah'ım bıçak yedim. Bıçak yedim, bıçak, bıçak, bıçak yedim. Niye videoda rezil oluyorum ya? Ya, ya ben arkadaşlar şuna çok gıcık oluyorum. Hem kilimi çalmalarına çok gıcık oluyorum. Hem de ben birisine sıkarken birisi bana sıkıyor, ölüyorum. M yirmi bir nasıl bir şeymiş? Sniper'mış. İşte bu da taramalı. Ben böyle M P T yetmiş altı S gibi sniperlara taramalı sniper diyorum. Adam nerede kız? Alırım. Ama daha beş kill aldım. Çok kötü. Ben çok kötü oynuyorum Zula'yı ya. Oysa iki yıl boşuna emek vermişim Zula'ya. En sonuncudan bile daha kötü. A W P gel. Aldım A W P'yi arkadaşlar. E şu ya Allah'ım silah seçiyordum bir dur ya.
Lider katili.
Birine. O nasıl karbon gitmedi ya? O nasıl karbon gitmedi arkadaşlar? Şöyle bir bakalım adam var mı? Ana benim patladı. Anne videodayım. Evet arkadaşlar. <sighs> Doğduğum an ölmek zorunda mıyım? Bak yine aynı yerde doğdum. E şurada adam var. Ben niye burada doğuyorum? Selam.
İntikam.
Ana mermim bitti. Mermisi yokmuş. Bak bak adam var bak. Aa, ya Allah'ım. Silah aldım, onda mermisi yokmuş. <laughs> Adam silah aldı, mermisi olmadığını fark etti. Ha, şurada.
Maçı kaybetti.
Adam var diyecekken. Neyse arkadaşlar, videomuz da bu kadar olsun. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.